Herkese günaydınlar. Bugün on dört Şubat iki bin yirmi beş, günlerden Cuma. Öncelikle hepimize bir hayırlı cumalar dileyelim. Arkasından on dört Şubat Sevgililer Günü. Ee, coin şillemeyen biz, sevgilinize gül alın arkadaşlar. <laughs> E, alttan subliminal mesajı verdik tabii, espriyle karışık. Bu arada izleyenlerin birçoğu tabii her zaman söylüyorum erkek. E, biliyorsunuz geçtiğimiz dönemde tema ile ilgili ağaç diktik sevdiklerimiz için, işte hani özellikle e, sevdiklerimiz için diyelim. E, hediyeleri de aldık. Lütfen hemcinsler kanmayın, hediyelerinizi isteyin. Hep niye biz alıyoruz, onlar da bize alsınlar. İsyan. İsyan bayrağını çıkarın, yeter artık bu kadar. Hep sevgililer günü, ee, biz sevilmiyoruz o zaman. Hiç, hiç bize bir şey almıyorlar. Hep biz alıyoruz. Bize de alsınlar. Niye bir erkek çiçek alamaz mı? Alabilir bence. En azından yabancı ülkelerde alıyorlar. Biz de alabilmeliyiz. Evet, işin esprisiyle karışık. Espri değil de aslında gerçekti. Lütfen ciddiye alınız. Ve yorumlarımıza başlayalım. Umarım hepimiz için güzel, bereketli, yeşil bir gün olur. Yorum ve beğenileriniz için hepinize teşekkür ederim şimdiden. Bitcoin'de dört saatlik grafikte takip ettiğimiz yapımız bir altı yüz on sekiz F I B seviyemizin üzerine çıkmaya çalışıyoruz ama e, yine bir ufaktan küçük bir red yedik. Minik böyle on beş dakikalıklarda belki geçemediğimiz bir yapı oldu orada. Bayağı bir süredir yatayda devam ediyoruz. Bu üçgen formasyonun oluşmasını bekliyoruz biliyorsunuz. Buradaki üçgen formasyon D bacağımız temas ettiğimizde buraya geldiğinde burada bir üçgenimiz oluşacak. Daha henüz oluşmadı. Ancak gördüğünüz gibi yapımız hazır. Ee, buradan ekstradan söylenecek bir şey yok. Uzun zamandır Bitcoin yatay hareketlerine devam ediyor. Bizim asli beklentimiz işte Ethereum üzerinde gelecek olan gelişmelerle birlikte biz nereye gideceğiz, nereye yükseleceğiz, hareketlerimiz nasıl olacak? Takipte olacağız. Ciddi anlamda Bitcoin uzun zamandır çok küçük bir fiyat renci içerisinde hareket ediyor. Bu Bitcoin'in doğasına aykırı. üç bin dolar içerisine sıkıştı. on gündür. Sadece on gündür üç bin dolar içerisinde hareket ediyor. Ee, Bitcoin'in tersi pistir arkadaşlar. İnşallah e, tersine yakalanan tarafta olmayız diyelim. Ethereum'a geldiğimizde ise Ethereum'da e, düşeni iptal ettik biliyorsunuz. Alttan beşinci temaslardan birini kurtardık. dört tane destek kaldı altta. on beş dakikalıkta küçük bir yükselen çizmiştik dün akşam yayında biliyorsunuz. E, burada yedi yüz seksen altı ile bir arasında gitgeller yapıyordu. En sonunda biri kırdık. bir altı yüz on sekize kadar geldi. Üstünde kalamadı. Sonrasında üstüne kırdık. Şu anda da o civarlarda hareketlerine devam ediyor. bir altı yüz on sekiz yükseleninde.
Ee, büyük bir ihtimal öğlen yayın civarında buraya yeni şeyler umarız çizeriz. E, dört saatlik zaman diyagramında asıl önemli olan noktalarımız burası. E, biliyorsunuz bir üçgen alt formasyonumuzda e, Ethereum'da, Allah Allah yine yaptı. Ethereum'da vardı. Buradaki yapı içerisinde hemen açıyorum. Ethereum'daki buradaki yapı içerisinde tabii D bacağımız onda da oluşmadı. D bacağının oluşmasını bekliyoruz. D bacağımızın oluşacağı yer burası. Ama geçtiğimiz günlerde size bir e, sarı olarak çizdiğim şöyle bir kür düşenimiz vardı. Onun kırılmasını bekliyorum. O bizim için biraz ateşleyici olacak ciddi anlamda. E, arkasından düşen uzun zamandır kırmadığımız turkuaz vardı. Daralan üçgenim biliyorsunuz. E, bayağı bir yolumuz var. Ancak şu kürvün kırılması eğer ki çalışıyorsa veya öngörülerimiz e, doğru çıkacaksa totallerle birlikte bir artış gelmesi lazım. Oranın kırılması için çok da bir zamanımız kalmadı. Bugün piyasa açıkken aslında kırsa, hacim olarak da e, pozitifken yukarı bir hareket gelse çok daha güzel olur. Hafta sonu hacimsizken kırılması bilmiyorum. Yani bazen hafta sonları yükseliyor, ekstrem hacim de giriyor ama izleyip göreceğiz. Şu anda Ethereum'da da beklentilerimiz bu şekilde. Hızlıca diğer şirket coin'imiz Sol'a geçtim. Sol dipte düşen F I B bir altı yüz on sekizden destek bulmuştuk. Küçük zaman diliminde bir yükselen yapımız vardı. Tekrardan aşağıya geldi. En son burada küçük bizim arkadaşlar herhalde dün yayındayken sorulan çizdiğimiz küçük yükselen F I B'ydi. Yayın içerisinde çizmiştik. Orada da bir seviyesine kadar yükseldiğini görüyoruz. Şunu kaldırayım, çok da kafamız karışmasın. Asli olarak takip ettiğimiz buradaki yükselecek yapımız iki yüz otuz altı seviyesi burası. Kırılımla birlikte yukarı yönümüze bakacağız. Ee, burada düşen F I B'de de bir altı yüz on sekizden destek aldığımızı söylemiştik. Öte yandan X R P'ye geliyorum. Dün gece yayındayken X R P ile ilgili haber geldi. Ufaktan yukarı bir pump. Hemen yayındayken küçük şöyle bir çizmiştik zaten. Arkasından asli olarak burada ilk önce küçüğümüzü söyleyelim. Küçük F I B seviyesi bir seviyesinin üstüne çıkmış. Buralarda bir tık yataya bağlamış diyelim. Hatta gidip yedi yüz seksen altı yüze tekrar gelmiş. Tekrardan birin üstünde kalmaya çalışıyor. Şunu kapatıyorum. Önemli olan buradaki yapı bizim X R P'de majör yükselen F I B'imiz, e, sıfır iki yüz otuz altı, pardon, e, kafa gitti. sıfır iki yüz otuz altıyı yeni geçtik. Düzeltme F I B sıfır üç yüz seksen ikinin üstündeydik. İki bölgenin arasında git gel yapıyordu. Daha henüz gördüğünüz gibi buradaki yükselen F I B'imizin üzerine attık ve testini yaptı diyelim. Bir iğne aldı, yürümeye tekrar çalıştı. Maalesef şu anda Pili bitti. Enerji bu kadarmış. Yani bu haberin enerjisi bu kadarmış. Ekstrem bazı başka demek ki gelişmelere ihtiyacı var diyelim. AVAX'a geldiğimizde ise AVAX'ta biliyorsunuz düşen fibimiz, e, trend temelde düşen fibimiz, düşen trendimiz var. Düzeltme iki yüz otuz altının altında hareketlerine devam ediyor. Yine kısa zamanlı e, yayın içerisinde yaptığımız küçük bir yükselen fib vardı. yedi yüz seksen altıdan tekrardan geriye doğru çekilmiş. Halen burada gördüğünüz gibi bir seviyesinin üstünde üç tane haftalığın arasında hareket eden bir AVAX grafiğimiz var ve e, son şirket coin'imiz B N B. E, B N B'de biliyorsunuz majör yükselen fib neredeyse sıfır altı yüz on sekiz seviyelerine kadar gelmiştik ki sıfır beş civarına kadar geri çekildik. Ara desteğimizin üstüne çıkmıştık, tutunamadık, geri geldik ve yayında şu bir e, yükselenimizi çizdik. on beş dakikalıkta bir altı yüz on sekiz seviyelerinde bire kadar geri çekilmiş. Küçük zaman diliminde bir düşen fib çizmiştik yayında. O da bir seviyesine kadar tepeye kadar bulmuş. Sonrasında yataya bağlamış. Halen burada minör yükselen ve majör yükselen olarak takip edebileceğimiz yapılarımız var. Tabii piyasa geri çekilirse bunlar kademeli olarak aşağıya doğru dönecektir. Ee, an itibariyle futures'lar nasıl diye bakarsak S and P sıfır, yani nötr diyelim, Nasdaq sıfır yirmi artıda güzel. Ee, şuradan hemen diğer e, yapılarımıza bakmaya geçeceğim. Totaller nötr seviyede. Totallerimizde de bir şey yok şu an için. Balinalarımız altmış dokuz elli iki, dün gece aynıyız. Büyük dünya endekslerimiz Kore günü sıfır nokta otuz bir artıda kapatmış. Japonya günü sıfır nokta yetmiş dokuz ekside kapatmış. Asya yine yeşil, gayet güzel. Ee, Hang Seng iki altmış yedi, diğerleri sıfır otuz sekiz, sıfır doksan, sıfır doksan beş. Hadi ortalama sıfır altmış diyelim. Henüz Avrupa endekslerimiz açılmadı. Orada da bir sıkıntımız yok. Ee, günü Bitcoin E T F'ler olarak nasıl kapattık dersek, tekrardan küçük bir kırmızı günümüz. Günü eksi bin altı yüz Bitcoin'le kapatmışız. Bu yataylık esnasında da, e, bin altı yüz tane kurumsal satış olduğunu görüyoruz. Öte yandan da, e, dört satır, şey, dört satır toplamımızda da iki puanlık bir yükseliş biliyorsunuz gerçekleşti. Kapattım. Ethereum E T F'ler yine BlackRock canı sıkılmış dört bin üç yüz seksen tane aldı. Fidelity dün dört bin yüz satmıştı. bin altı yüz taneyi bugün geri almış. Günü dört bin altı yüz seksen artıda kapattık. Grayscale yine bin üç yüz doksan tane satış yapmış eski yüksek fonlama ücreti olanlardan. Kapattım ve en sevdiğimiz grafik on iki saatlik Bitcoin grafiğimiz.
Arkadaşlar dün yine mavi trend çizgimizi iğnelemiştik. Yukarı döndük. Ee, gece kapanışımız sıfır iki yüz otuz altı düşen fibinden destek alıp yukarıda, ancak majör birimizin altında oldu. E, açılış itibariyle ilk başta yukarı aşağı gördüğünüz gibi hareketlerimiz var. Açıldığımız seviyede yatayda devam ediyoruz. M A ellimizin kafa aşağıya doğru geldi. E, buluşmamız belki daha çabuk olur bu arada. Momentumda ekstrem bir şey yok. R S I'da herhangi bir pozisyon değişikliğimiz yok. E, gördüğünüz gibi fiyat olarak da mumların iyice küçüldüğü, daraldığı bir yapıdayız. E, yakın bir süreçte bu sonlanacaktır. Lütfen temkinli olalım, e, tedbirli olun. Kazara e, aşağı doğru kırmasını beklemiyorum ama kırılım izlenimini aşağıya doğru yapıp sonrasında yukarıya patlatabilirler. Ee, insanları belki içeri almak için. Tam tersi de olabilir. Sadece e, yakın bir süreçte fiyatın yukarıya doğru gideceğine inanıyorum. Evet, bu kadar. Şimdiden tekrardan beğeniler için teşekkürler. Tekrardan hayırlı cumalar. Tekrardan sevgiler, gününüz kutlu olsun. Hepinize iyi günler diliyorum.